Arkadaşlar yine ölçek yayınlarından 5 tane soru seçtim sizin için. İlki 11. soru. Yine öğretici olmasını umut ettiğim sorular. 1 bölü 2 küçük eşit x küçük eşit y küçük eşit 9 bölü 2 olduğuna göre x ve y sayıları sırasıyla aşağıdakilerden hangisi olabilir? Olabilirli soru olduğu için eleme yöntemiyle giderseniz çok daha rahat yaparsınız. Örnek veriyorum, C şıkkına baktım. X 1 bölü 3 olabilir mi? 1 bölü 3 sayısı 1 bölü 2'den büyük bir sayı değildir. Dolayısıyla C şıkkı elenir. Aynı şekilde Y sayısı örneğin 11 bölü 2 olabilir mi? 11 bölü 2 9 bölü 2'den küçük değildir. Dolayısıyla elenir. Yine 11 bölü 2 elenir. Devamında ikisinden bir tanesine bakacağız. Bu olabilir görünüyor. Şuna bir bakayım. 3 bölü 16 diye düşündüm. Şimdi paydası 16 bu sayının. Bunun paydasını da 16 yapmak için bu 8 bölü 16 olur. 8 bölü 16 3 bölü 16'dan küçük değildir. Dolayısıyla bunu da eledim. Cevabımız direkt A şıkkı gelecek. Kontrolünü yapabilirsiniz. Çok rahat bir şekilde çözülür. Eleme ile yaparsanız zaten bunları kesin elediğiniz için cevap A şıkkı çıkacak otomatikman. Bir diğer soru 5. soru arkadaşlar. X ve Y, X, Y, Z negatif sayılar olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Negatif sayı diyorsa boş verin negatifi. Sonradan tersini alırız. Şunu yapın. Bu sayıların hepsini 1'e eşitleyin. Örnek veriyorum 3 bölü 4, 3x bölü 4 eşittir 1 ise bölü 4 karşıya çarpı 4 olarak geçer. Çarpı 3 de buraya bölüm olarak geçecek. Dolayısıyla x dediğimiz sayı 4 bölü 3 gelecek. Aynı şekilde y'de 6 bölü 5 gelecek. Ve z sayısı da 8 bölü 7 gelecek. Şimdi aradaki farkları 1. Evet. Ne yapıyorduk? En büyük olana göre sıralıyorduk. Tabii ki böyle değil. Çünkü bunlar birleşik kesirler. Bileşik kesirlerde önce bunu şu şekilde düşünmek zorundasınız. Bu sayı 1 artı 1 bölü 3. Bu 1 artı 1 bölü 5 ve 1 artı 1 bölü 7. Şimdi birler zaten aynı olduğu için boş verin. Bu sefer paylar aynı. Paydası küçük olan büyüktü. Dolayısıyla bu sayı daha büyük. Yani normalde büyüklük sıralamam bu şekilde olacaktı. Ama negatif oldukları için tam tersini aldım. İşte benim sıralamam burada çıktı. Z, Y, X hangisinde var? Denizli şıkkımız doğru cevabımız. Bir diğer sorumuz 6. soru arkadaşlar. Yine öğretici bir soru olmasını umut ediyorum.
X, Y, Z gerçel sayılar için eşitlikleri veriliyor. Buna göre hangisi daima doğrudur? Arkadaşlar kareli sayılar, çift kuvvetler her zaman pozitiftir. O yüzden bunları göz ardı edin. Dolayısıyla y sıfırdan büyük, yani y pozitif bir sayı. Şimdi y, z'yi bu tarafa atarsam burada da y kare, y kareyi şöyle yazdım. Y çarpı y küçük eşit y çarpı z. Şimdi y'ler aynı. İkisini de sadeleştirebilirim. Dikkat edin, y pozitif. Eğer pozitif olmasaydı bu yön değiştirecekti. Dolayısıyla y z'den küçük geldi. Şimdi y'nin z'den küçük olduğunu biliyorum. X hakkında hiçbir fikrim yok. X'li olanlara şüpheli gözüyle bakıp bunları en son bırakıyorum. Çünkü bu 4 tanesinde de x var. Z'yi bu tarafa atarsanız y küçük z, zaten kesin bildiğim şey bu olduğu için cevap E şıkkı. Dediğim gibi x içeren ifadelere bir soru işareti bırakın. Bunlardan emin olamıyorum. Önce onlara bakmayın. Önce x içermeyen ifadelere bakın. Bir diğer soru 7. soru. X, Y, Z tam sayı. X y'den küçük ve bunlar sıfırdan küçük ve z pozitif olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye bir soru. Şimdi yanlış olanlar şöyle ayırt edeceksiniz. Önce şu ikisine bakın. Örnek veriyorum. Y ve Z ve X ve Y. Şu tarz ifadelerde 1 bölü X, 1 bölü Y, 1 bölü Y, 1 bölü Z yaptıysa. Şimdi bunları da şöyle bir ifade var. Aslında X ve Y eğer ki aynı işaretliyseler, örnek veriyorum X Y'den büyük olsun. Bu soru için söylemiyorum. X Y'den büyük olsun. Eğer ki böyle bir ifade varsa ve aynı işaretliyse 1 bölü X 1 bölü Y yapıyorsanız eşitsizlik yön değiştirecek. Farklı işaretliyseler, zıt işaretliyseler eşitsizlik yön değiştirmeyecek. Bunu unutmayın. X ve Y aynı işaretli. İkisi de negatif. Dolayısıyla 1 bölülerini alırsanız eşitsizlik yön değiştirecek. Evet, değiştirmiş. Normalde Y Z'den küçük. Y Z'den küçüktü. Burada da küçük. Ama zaten işaretleri farklı olduğu için işaret yön değiştirmeyecekti. O zaman bu da doğru. Söylediğim mantığı umarım anlamışsınızdır. Y negatif de olsa karesi çift kuvvetler pozitifti. Z de pozitif bir sayı. Sonuçta toplamları pozitiftir. Bu da doğru. X negatif, Y negatif, Z pozitif. Bunların hepsinin çarpımı pozitif bir sayıdır. Bu da doğru. X negatif, Y negatif, Z pozitif bir sayı. Eksi eksinin çarpımı artı, artıyı artıya bölerseniz sıfırdan küçük olmaz. Sıfırdan büyük olur. Dolayısıyla cevabımız Edirne. Umarım anlaşılır olmuştur. Bir diğer sorumuz 9. soru arkadaşlar. Yine A kare pozitif olduğu için sildim. Bildiğim şey B'nin negatif olduğu çıktı ortaya. Dolayısıyla 7B'yi buraya atarsam A B küçüktür 7B. B'leri sadeleştiririm. Yalnız burada bir ifade var. B negatif. Dolayısıyla B negatif olduğu için eşitsizlikte yön değiştirir. Yani elimde A'nın 7'den büyük olduğu kesinliği var. 7'den büyük en küçük tam sayı 8'dir. Dolayısıyla cevabımız B olacak. Umarım videomuz faydalı olmuştur, anlaşılır olmuştur. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.